Mehmet Akif Ersoy ile ilgili sormak istiyorum. Biliyorsun Habertürk'ün genel yayın yönetmeni Mehmet Akif Ersoy e, ilginç bir şekilde önce gözaltına alındı ve gözaltına alındıktan sonra da tutuklandı. E, tutuklandığında tabii biz bir gazeteci olarak meslektaşımız dedik, meslek büyüğüm benim. E, ya bir şey söylemeyelim, hani bunlar iddia, savcılığın iddiaları, acaba işte tutuklanır mı tutuklanmaz mı falan diye bir düşünüyorduk, tart- bekledik de fakat birden e, başka isimler de çıkmaya başladı. Hatta Nur Köşker çıktı, dedi ki evet dedi, bu adam beni de kaç defa taciz etti dedi ve ben bunun yüzünden Amerika'ya kadar gittim e, demeye başladı. Mehmet Akif Ersoy'a bir e, operasyon çekildiğini biliyoruz. E, çünkü sevilen biriydi. Özellikle iktidar tarafından da çok sevilen biriydi. Devlet kanadıyla da arası iyiydi. Ama şimdi e, tutuklandı. Muhaliflerin tutuklanmasına alışkınız da e, hükümete yakın isimlerin tutuklanması hep bize bir şok etkisi yarattı. E, buradaki yani muhalifler tutuklanınca suçludur anlamında değil. Şimdi Enver Aysever'i de tutukladılar. Ama sırf e, bir röportaja yaptığı yorumdan dolayı e, hiç de akla mantığa da uymuyor bu arada o tutuklama. Sen e, nasıl değerlendiriyorsun Mehmet Akif Ersoy ve onun işte taciz iddialarını, uyuşturucu partileri iddialarını falan derken neler neler neler. Hep biz şok içindeyiz.
Şimdi Mustafa, öncelikle özür diliyorum izleyicilerinizden. Bugün gerçekten iki gündür, üç gündür çok üzgün olduğum için birdenbire bu e, meslektaşlı, yani gazeteci e, insanın adını azarak konuştum. Kusura bakmayın, konu da biraz dağıldı, affınıza sığınıyorum. Ama şurada yazan, ısrarla yazan bir hanımefendi var. Ona bir cevap vereyim. Ben e, Seda Hanım'ı e, ta, izleyen, takip eden, haberlerine bakan biriydim hanımefendi. Biz Haziran ayında Bodrum'da kendisiyle bir araya geldiğimizde bana yapmış olduğu saygısızlık ve bana yaşattığı o, bilmiyorsunuz çünkü orada ne olduğunu bilmediğiniz için buradan böyle konuşmayın. Ben düne kadar kendisini seven, izleyen biri olarak kendisine sevgimi de dile getirip ekranda da bunu söyleyecek bir kadınım. Benim öyle egolarım yoktur. Ben bütün gazeteci arkadaşlarıma, tanımadığım halde olanlara bile bu Güllü dosyası için ekrana çıkıp özellikle spot çekip teşekkür etmiş insanım. Benim hiç öyle egolarım yoktur. Teşekkür ederim, özür de dilerim. Bunu da bir erdem sayarım. Ama biz Haziran ayından önceki duygularım ona karşı böyleydi. Ta ki Bodrum'da bana yaşattıkları, evine misafir ettiğim arkadaşımın arkasından benim için yaptığı şeylerden sonra bende saygısını yitirmiştir. Dört aydır da kendisini dinlemiyorum. Dört aydan önce evet böyle bir sevgim de vardı. Bunu da bilin. O yüzden oturduğunuz yerden böyle rica ediyorum. Bazı troller var. Sen düne kadar seviyordun. Evet düne kadar seviyordum ama ne yapalım şimdi? Dün e, iyi diye aldığımız adamlar ya da kadınlar hayatımızda kötü çıkınca ne yapacağız? Görüşmeyecek miyiz? Bana göre bana uyguladığı şiddetten dolayı, psikolojik şiddetten dolayı hayatımdan çıkardım. Çünkü ekranın önünde gördüğüm kadın ekran arkasında aynı kadın değildi. Bu hayal kırıklığından dolayı hayatımda görüşmediğim bir insan, izlemediğim bir insan çünkü. Bana o gecenin travmalarını hatırlatıyor çünkü sürekli izlediğimde. Şimdi diğer taraftan yine affınıza sığınıyorum bütün izleyicilerin. Senden de Mustafa'cığım kusura bakma.
E, Mehmet Akif Ersoy'a gelince sen de biliyorsun ki e, ekranda gördükleri, saygı duydukları bu siyasetçi de olabilir, bilim insanı da olabilir ve anchorman de olabilir. Kamera arkalarına dönüp baktığınızda işte az önceki söylediğim şeye geleceğim. Kamera önünde görüp de ahlak polisliği yapan, ülkenin gündemini yorumlarken tamamen hakka, hukuktan yana olduğunu söyleyen insanların kamera arkasındaki hallerini bir bilse sevgili izleyiciler, o kadar çok saygıyı hak etmediklerini anlarlar ki biz kendimiz bu mesleğin içinde olduğumuz için çıkıp da haber sunarken ya da bunu Mehmet Akif Ersoy için de söylemiyorum ama onu da söyleyeyim yani. Genel olarak söylüyorum. Özellikle bazı masaları tutmuş adamların, o koltuklarda oturan adamların geçmiş hayatlarındaki ezikliklerinin bedelini buraya oturunca nasıl ekipten çıkardığının canlı şahitlerinden biriyim. Hepimiz de böyle adamlarla ya da böyle kadınlarla çalıştık. Ama benim dikkatimi çeken şey Beyaz T V'ye yapılan bu operasyon ve oradan bir sunucunun alınması, arkasından şovdan birinin alınması, diğer tarafta hep dediğin gibi bir tarafa yakın olarak görülen isimlerin olması demek ki yukarıda şu anda başka bir sistem devrede. Ben bunu görüyorum. Bu işlerin çok üstünde bir sistem bana göre düğmeye bastı ve o sistem şu anda e, bir şey yapıyor. Ama kötüler de çıksın. Biz kadınlar mesleki hayatımızda e, uğradığımız mobbingleri yapan insanların oturdukları koltukta yayıla yayıla yaptıkları haksızlıklar onun yanına, onların yanına da kalmamalı. Bizim meslek hayatımızın içinde de bu aşağılık insanların, bunu yine Mehmet Akif için söylemiyorum. Bu sektörü, bulundukları koltukları, mevkileri kötü kullanan insanların bir an önce artık gitmelerini, bak biz ekranlara çıkamıyoruz. Bize konulan bazı kurallar var. Biz o kurallara biat etmediğimiz için YouTube'da yayın yapıp buradan kendimizi gösterip buradan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. O yüzden e, ben bu sistem ne sistemi ise insanlar böyle karşı çıkıyor ama bu sistem neyse lütfen haksız olanların yok olduğu, hak edenlerin oralarda olduğu bir sistemin bir an önce devreye girmesini bekliyoruz biz de. Ama bu şey değil Mustafa'cığım, çok daha ağırı geliyor bu dalganın. Ben bunu iki ay önce söyledim. İlk ünlüler bir ay önce yakalandığında dedim ki arkadaşlar çok ağır bir dalga geliyor medya dünyasına. Tahmin etmediğiniz, şimdi de söylüyorum bunu sana burada, daha da ağırı geliyor. iki bin yirmi altı yılı hepimiz için inanılmaz bir yıl olacak.
Evet, muhtemelen artık böyle sağ, koltuğum sağlam diyen, orada e, ahkam kesen herkes teker teker e, gitmeye başlıyor. Çünkü o koltuklar hiçbir zaman sağlam değildir. Elbet e, sallanır diye ama tabii Mehmet Akif'le ilgili iddialar çok korkunç iddialar. Yani bunlar gerçekse insan içine çıkacak yüzü kalmayacak. Ama kendisi bir açıklama yapmış. Demiş ki bu bir haysiyet cellatlığıdır. Ben böyle bir şey yapmadım demiş. Evet, ben bir yere ortağım ama e, ne iş yaptığını ben de bilmiyorum. Çok ilgilenmiyorum demiş. E, ne iş yaptığını bilmediğim bir yere bir gazeteci nasıl ortak olur? O da e, garip ya. Gazetecinin bunu yapıyor olması ayrı bir olarak bir konuya
Bana para geliyor diyor ama nereden geldiğinin çok önemi yoktu. Haramdı, helaldi, çok da problem yok diyor yani. Yeter ki gelsin.
Ama bunun
Ya ben ama yine de suçlamak istemiyorum. Hani daha henüz yargı süreci bitmedi ya.
evet.
Bilemiyoruz suçlu mu suçsuz mu.
Evet, bilemiyoruz ama iddialar, ama şu da garip. E, ahkam kesiyorlar ya televizyonlarda, ahlak dersi veriyorlar. Finalde en çok konuştukları yerden yargılanıyorlar, sınanıyorlar. O da garip. Tabii Nur Köşker'in de ben onun yüzünden, beni defalarca taciz etti. Ben onun yüzünden kıta değiştirdim. Amerika'ya geldim. Bıktım o adamdan diye de açıklamaları var. Gerçekten bu da çok e, şey. Ben buradan da sesleniyorum. Daha fazla bunun e, tacizine, bunun baskısına, mobbingine e, maruz kalanlar varsa buyursun çıksın konuşsunlar zaten. Gidip şikayetçi olsunlar. Aksi takdirde e, her şey havada kalır e, diyelim ama Mehmet Akif de işte ekranın temiz ve güzel yüzü e, idi. E, şu an e, dört e, parmaklıklar ardında daha doğrusu, çünkü tutuklandı.